Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir kek tarifiyle geldim. Hem çok lezzetli hem yapımı oldukça kolay, hem de bayılarak yiyeceğiniz harika bir kek tarifi oluyor. Tepside lokum kek tarifi nasıl yapılır? Hemen başlayalım. Öncelikle kekimizi yapıyoruz. Kekimizi yapmak için üç tane orta boy yumurtayı kasemize alıp üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip, klasik su bardağı arkadaşlar gördüğünüz gibi, toz şekerini ekledikten sonra mikserle iyice köpürene kadar çırpıyoruz bir iki dakika boyunca. Mikseriniz yoksa el çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Önemli olan şeker ve yumurtayı iyice e, eritip iyice çırpmak arkadaşlar. Burada önemli bir püf noktası bu. Hem yumurtanın kokusu gidecek hem de kekiniz çok daha güzel kabaracak. Güzelce çırptıktan sonra hemen şöyle yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt ekliyorum. Sütünüz e, az veya yoksa su da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ilık su da ekleyebilirsiniz kek yaparken. Şöyle mikseri çalıştırmadan ucuyla hemen yumurtaları söndürmeden hafifçe karıştırdım. Hemen ununu eklemeye geçiyorum. iki su bardağı klasik su bardağıyla iki su bardağı, iki yüz mililitrelik klasik su bardağıyla iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyip mikserle çırpacağım. Çok fazla çırpmayacağım aslında arkadaşlar. Bu etaptan sonra el çırpıcısıyla çırparsanız daha iyi olur. Ben şimdi tekrar bulaşık çıkarmak istemedim. Sizler de eminim öyle düşüneceksinizdir. Unumuz karışana kadar mikserle de çırpabiliriz. Kek harcımız hazır. Büyük boy cam tepsimin tabanını katı yağ ile yağladım. Tereyağı veya margarinle yağlayabilirsiniz. İkisi de yoksa sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kek harcımı boşaltıyorum. Kek harcını boşaltırken kıvamını gördünüz. Ne çok e, sıvı ne çok katı arkadaşlar. Tam olması gereken ideal kek kıvamında bir hamurumuz var. Şöyle e, bu cam tepsilerin ortaları çok fazla kabarıyor. O yüzden hamuru birazcık kenarlara doğru çektiriyorum ki her yanı eşit bir şekilde kabarsın. Çektirdikten sonra yüz seksen derecelik fırınımıza gönderelim. yirmi yirmi beş dakika veya otuz dakika fırınınıza göre değişir. Ee, bu sürede pişiyor. Kekim pişmek üzere fırından çıkacak. Hemen ben de sosunu hazırlamaya başlıyorum. iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker. Eğer çok tatlı sevmiyorsanız şeker oranını azaltın arkadaşlar. Tatlı bir sos oluyor. Yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz kendi damak zevkinize göre. iki yemek kaşığı tepeleme dolu dolu da kakaosunu ekliyorum. Güzelce çırpıyoruz. Hafifçe kaynamaya başlayınca hemen altını kapatın. Çok fazla kaynaması e, gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü kakao olduğu için kaynadıkça koyulaşacaktır. E, ben o esnada biraz telefona daldığım için kaynamaya bıraktım. Kaynamasını arkadaşlar kaynamaya başlayana kadar ısıtın. Kaynamaya başlayacaksa hemen altını kapatın. Şimdi kekim fırından çıktı. Bir beş dakika bekledim. Ee, ama çok bekletmezseniz sosunu daha iyi çekecektir. Ben ee, kapı çalıp misafir geldiği için tam o esnada bir beş dakika bekledi kekim. Şöyle çatalla delikler açıyorum. Her yanına sos geçsin diye. Sosum sıcak, ocaktan aldım. Kenarda bekliyor kekim. Ee, sıcağa yakın. Endişeniz olmasın, hamurlaşmıyor kesinlikle. Her yanını iyice delik e, hale getirdikten sonra sıcak sosumuzu üzerine döküyoruz. Evet, şimdi bir beş dakika kekin sosunu çekmesini bekleyelim. Hem de ilk sıcaklığı bir geçsin. İyice kekin sosunu çekmesini bekleyeceğiz ama benim zamanım çok dar olduğu için e, biraz acele etmem gerekti arkadaşlar. Güneş ışığı e, geçmek üzereydi. Tamamını çekmesini bekleyemedim. Hemen şöyle dilimlerini ayırıyorum ki kalan sos kenarlardan içine doğru geçsin. Bekledikçe hepsini tamamen çekiyor kek. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Tabii baklava dilimi, daha küçük dilimler, daha büyük dilimler halinde. E, tepsimin çapını soranlar e, olacaktır. Tepsim otuz bir santimetre çapında sanırım. E, bu herkesin evinde bulunabilecek cam tepsilerden büyük olanı.
Üzerini de birazcık Hindistan cevizi ile süslüyorum. Ee, siz evde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, cevizle de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Böyle ıslak kek görünümünde ama içi pamuk gibi, dışı soslu bir kek oluyor. Bildiğiniz lokum kek yani. Ee, böyle sosa tek tek dilimleyip batırmıyoruz. Sadece tepside, e, genel bir şekilde üzerine döküp daha kolay, daha pratik bir şekilde lokum kek yap-, yapıyoruz. Şimdi ortadakini aldım. O istediğim gibi biraz çıkmadı spatulaya yapıştığı için. Ee, bu daha istediğim gibi çıktı. Bunu daha yakından size göstereceğim. Tam olarak, e, sos böyle deldiğim deliklerden hafif hafif sızmış. Ee, eğer kekimi fırından çıkar çıkmaz bir dakika bekletip direkt sosunu dökseydim daha fazla çekecekti tabii ki. Ee, bu şekilde de çok güzel. Bakın daha yakından da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli. Çok da, e, kolay bir kek oluyor. Mutlaka deneyin. Bakın sünger gibi, pamuk gibi çok lezzetli bir kek oluyor arkadaşlar. E, yapmak isterseniz tarif benden. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yorum ve beğenilerinizi merakla bekliyorum. Bana destek olduğunuz için gönülden teşekkür ediyorum. Ee, yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.